Selamlar dostlarım, günlük alsat serimiz mükemmel bir şekilde ilerliyor ve her fırsatı değerlendirmeye çalışıyorum. Bugün sizlere neyi nasıl yaptığımı, nasıl işlemlere girdiğimi detaylı olarak yine aktarmış olacağım. Güncel bakiyemiz türlü türlü zorluklarla beş yüz yirmi üç dolara kadar ulaşmış durumda ve bileşik kazanç tablomuzda da dokuzuncu aşamaya dayanmış durumdayız. beş yüz yirmi üç dolar ama burada da dokuzuncu aşama beş yüz otuz dolara denk geliyor. yedi dolar cebimden eklesem. Sizlere son çektiğim videoda zaten üç yüz kırk üç yüz kırk beş dolarlara kadar ulaşmıştım. Ancak sonrasında ani bir şekilde seksen dolarlık stop oldum. Onu da zaten şu anda işlemini görüyorsunuz. yüzde yirmi altılık bir zarar ettim. Sonrasında bu zararla kendimi toparlayarak Maodeng'den güzel bir işlem yakaladım geceye doğru ve sonrasında yüzde yüz yirmi beşlik kar ile beş yüz yirmi üç dolara kadar ulaştım. Şimdi bu süreç nasıl ilerledi gelin size bilgisayarda detaylı olarak aktarayım. Ancak öncesinde kanala abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Çünkü bu seride sizlere kendim ne yapıyorsam detaylı olarak aktarıyorum. Sizler de uygulayabilirsiniz diye. Abone olup bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayınız ve bir beğeninizi de alırım. Ayrıca Telegram kanalımda anlık bildirimleri ve kriptodaki önemli haberleri size direkt olarak aktarıyorum. Kesinlikle açıklama kısmındaki linkten Telegram kanalıma da katılmayı unutmayınız. Şimdi bilgisayar ekranımıza geçelim. İlk önce şöyle sizlere zararımı göstermek istiyorum. Nerede zarar ettiğimi. Bu tamamen analize dayalı olmayan çok fazla paylaşım gerçekleşiyordu X'te. O yüzden işleme gireyim dedim. Yoksa analiz olmadan işte hareketleniyor gibi geldi bana. Ondan dolayı işleme girdim. Böyle şeylere kesinlikle sizler uygulamayın. Çok saçma risklerdir bence. Alınmaması gereken risklerdir daha doğrusu. X'te çok fazla paylaşımı yapılıyordu. İşte herkes Pengu'dan bahsediyordu. Böyle hareketleniyormuş gibi yaptı. Sonrasında mum açılışı gerçekleşince ben de dedim ki güzel bir seviye gireyim ama sonrasında sert bir düşüş gerçekleştirdi ve yüzde yirmi yediye yakın zarar ettirdi. Ancak işlemi kapatmayıp devam etseydim kar, birazcık kar alabilecektim ama iki gün bekler miydim? Kesinlikle beklemezdim. O yüzden hemen diğer işleme geçiş yaptım. Zararımı da bu şekilde Pengu'dan yaptım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir analiz yok. Saçma sapan bir işlem. Sonra zaten açgözlülüğe kapıldığımı anlayıp hemen bir sirkeledim kendimi. Kendime geldim. İşlemlerimi daha doğru şekilde almaya karar verdim. Piyasa zaten güzel, neden riskli işlemler almaya çalışıyorum gibi kendi kafamda düşündüm ve mantıklı işlemlere geçmeye başladım. Aldığım coin çok da mantıklı olmasa da Maudengo'da meme coin. Ancak şöyle söyleyebilirim ki güzel bir yerden giriş yaptığımı söyleyebilirim. Şöyle bu tarz sert yükseliş içerisinde olan coinlere nasıl girebilirsiniz? Mesela hemen size onu da aktarayım. Diyelim ki sert bir şekilde yükseliş trenine binmiş durumda bir coin. Bu düzeltmelerde eğer bu düzeltmeyi kaçırırsanız mesela bu düzeltmeye bir alarm koyarak eğer bu seviyeye yaklaşırsa veya gelirse mesela burada olduğu gibi gördüğünüz gibi buradan bir işleme giremezseniz bile şu düzeltmede işleme girebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir mum formasyonu var aslında. üç tane yeşil mum yan yana geldiği zaman Yükselişin biraz daha devam edeceğini bizlere gösteriyor. Mesela önemli bir direncin üstüne çıktığı zaman coin üç tane mum yakmışsa kendinize bir onay mekanizması olarak yanına ekleyebilirsiniz bu formasyonu da. üç mumu kaçırdım. Sonrasında dedim ki bir sonraki mum acaba ne yakacak? Onu da bekledikten sonra zaten alarmımı da görüyorsunuz. Alarmın gelmesiyle birlikte, alarma yaklaşmasıyla birlikte ben de dedim ki bu coin'den işleme girmeliyim artık. Maodeng'den burada da çok güzel yüzde yirmi beş ya da yüzde yirmi altılık bir karla yükseldi. Buradan zaten karımı alıp direkt çıktım. Devamını bekleseydim birazcık daha yukarı gitmiş olsa da tekrardan sert bir düzeltme geldi. Mesela buradan da işleme girilebilirdi. Denemedim çünkü bu sıralar birazcık yoğunum. O yüzden e, işlemlerimi günlük olarak alamadım üç dört gündür. Öbür hafta içerisindeki işlemlerimi sizlere anlatıyorum aslında. Buradan da mesela bir işleme girilebilirdi ama son iki işlemimde de oldukça iyi işler yaptığımı düşünüyorum. Bir öncekinde seksen dolar zarar etsek de buradan da çok güzel yüzde yüz yirmi beşlik bir karlılık aldık. Zaten editörümüz de şu anda tekrardan ekrana koymuştur. Daha doğrusu öbür bilgisayarda güzel analizlerim bulunuyor burada ama şu an bu ekrandan kayıt aldığım için onları göremeyeceğiz. Çünkü O K X'te bir bilgisayarda analiz yaparsanız diğer bilgisayara geçtiğiniz zaman o analizleriniz bu tarafa geçmiyor. Ondan kaynaklı aslında şu anda analizlerimi göremiyorsunuz. Zaten editörüme yollamışımdır. Şu anda analizlerimi ekrana koymuştur. Ama alarmlar çok iyi çalışıyor O K X borsasında. Açıklama kısmına link koyarım. Oradan da kayıt olabilirsiniz sizler de. Bahsedebileceğim şu anda pek fazla bir şey yok. Eğer ki burada sizlere detaylı olarak aktaracağım şey şudur. Boğa piyasası içerisinde yavaş yavaş gireceğimizi düşünüyorum şu anda. Yani çok şiddetli bir şekilde yükselişleri görebileceğimiz piyasa yavaş yavaş yaklaşıyor. Eğer böyle sert yükselişler yapan coinlerde ufak ufak düzeltmeler gerçekleşmişse buralardan kendinize alarmlar koyarak ya da buralardan işleme gireceğinizi belirterek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela şu anda Maodeng tekrardan çok güzel bir seviyede. Ee, buradan tepki alırsa bir sonraki mum güzel bir yükseliş daha gerçekleştirebilir. Buralardan işlemlere girebilirsiniz. Yükseliş trenine katılmak için diyorum. Bu videolukta bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.